Dostlar merhaba. Kısa Kısa Edebiyat serisine söyleşi ya da diğer bir adı sohbet türüyle devam ediyoruz. Gelin isterseniz şu metinlerin sınıflandırılmasını önce bir hatırlayalım. Sanatsal ve öğretici metinler olarak biz metinleri iki grupta topluyorduk. Sohbet dediğimiz tür, söyleşi dediğimiz tür öğretici metinler içerisinde geçer. Özellikle de gazete çevresinde gelişen metinler için o sınıflandırmada yer alacaktır. Evet, peki nedir söyleşi? Herhangi bir düşünceyi, konuyu yazarın karşısında biri varmış gibi günlük, sıradan ve rahat dille anlatan düşünce yazılarıdır. Genel özelliklerine bakacak olursak bir kere gazete ve dergilerde yayımlanır. Sohbette sıcak, senli benli bir anlatım söz konusudur. Sohbetlerde yazarın düşüncelerini derinleştirmeden anlatması, içten bir üslupla aktarması ve kanıtlama güdülmeden, kanıtlama amacı olmadan düşüncelerini ifade etmesi çok önemlidir. Bu da onu zaten makaleden ayırır. Hocam kanıtlama amacının olmaması denemeyle aynı değil mi? Fıkrayla aynı değil mi? Evet aynı ama deneme ve fıkrayla ilgili ayrımını konunun sonunda bir taktikle size aktaracağım. Söyleşilerde konu sınırlaması yoktur. Her konuda yazılabilir. Söyleşilerde sorulu cevaplı cümlelere çokça yer verilir. Küçük fıkralardan, anılardan fazlasıyla yararlanılabilir söyleşilerde diyeceğiz. Şimdi gelelim sohbet türünün, söyleşi türünün Türk edebiyatındaki durumuna. Servet-i Fünun döneminde dostlar daha önce bu terim sorulmuştu. Musahabe adı verilir söyleşiye. Edebiyatımızda özellikle söyleşi deyince akla gelmesi gereken ilk isim Şevket Rado'dur dostlar. Unutmayalım, bu alanda birçok eser vermiş. Onun dışında Ahmet Rasim'in Ramazan Sohbetleri, Muharrir Buya, Suud Kemal Yetkin'in Edebiyat Söyleşileri, Şevket Rado'nun Eşref Saati, bunu kesinlikle unutmuyoruz. Melih Cevdet Anday'ın Dilimiz Üzerine Söyleşiler önemli eserlerdir. Cenap Şahabettin, Refik Halit Karay, Hasan Ali Yücel, Atilla İlhan gibi yazarlarımız da bu türde eserler vermiştir diyeceğiz. Şimdi dostlar dikkat! Fıkra türü güncel olması, kanıtlara dayanmaması ile makaleden ayrılır. Güncel konulara yer vermesi ve gazetelerde köşe yazısı olarak kullanılmasıyla da deneme türünden farklı özellikler gösterir. Sohbet ise fıkradan okuyucusuyla senli benli konuşuyormuş gibi, yani karşısında biri varmış gibi yazılmasıyla ayrılır. Dolayısıyla Kanıtlama ihtiyacının olmaması bakımından sohbet, deneme ve fıkra evet birbirine benziyor ama fıkralar güncel konularda yazılır. Denemelerde ise karşısında biri varmış ifadesi yoktur. Senli benli cümleler yoktur. Sohbet işte bu yönüyle denemeden de ayrılıyor. Fıkralarda okuyucuyla sohbet etmek yoktur. Fıkra yazarı okuyucusuna düşüncelerini samimi bir üslupla benimsetmeye çalışır diyeceğiz son olarak. Evet sevgili dostlarım, söyleşi türünün genel olarak özellikleri bunlardı. En güzel üniversiteler sizlerin olsun diyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.